Arkadaşlar, bugün sizlere yeni ailemizin üyesi olan sevda papağanlarımızı tanıtacağız. Sağdaki kafası sarı olan bizim zaten evimizde vardı. Ele alışkın. Her türlü geçiyor, çıkıyor. Kapısını açıyor, gidiyor, banyosunu yapıyor, geri geliyor. Yani ikisi de, öbürünün adı da Fıstık. Bunlar e, tek tek beslenip de yeni çifte atılan kuşlarımız. Sadece size tanıtım amaçlı e, çekmek istedim. Ve şu an gayet iyiler. Sağlıklılar Allah'a şükür. Ve yuvalarını da örmeye başladılar. Ve böylelikle bakacağız, bakın diğer günlerden olacak. E, limonumuz hemen geldi zaten. Limon, limon. Zaten adını zikrettiğinizde hemen şey yapıyor, e, yaklaşıyor, ilgi gösteriyor. Şu an gayet iyiler. Gaga taşları, kuş kumu ve aylık bakım ilaç kürümüz. Ve böylelikle şu an kafesin altlarında hemen e, attığımız e, otu parçalayıp kendi şekillerine göre dizayn veriyorlar. Ve böylelikle yuvaya hakim olmaya çalışıyorlar. Yani yuvayı daha düzenli hale getirmeye çalışıyorlar. Bakacağız bakalım diğer günlerde nasıl bir e, sonuç elde edecekler. Hep birlikte göreceğiz ve zaman zaman e, çekimlerini gerçekleştireceğim. Herkese şimdiden hayırlı günler, bol üretimler e, ve hepinizi sağlıklı kalmanız dileğiyle hayırlı günler diyorum.